Şimdi sizleri bir Türk bisikletçiyle tanıştıracağız. O tam 3 yıldır dünya turunda. Şu ana kadar 32 ülkeyi gezdi. Sıcak, soğuk, her türlü hava koşulunda dağ, bayır, tepe demeden pedal basıyor. Dünya turu henüz bitmedi. Hatta henüz başında bile diyebiliriz. Çünkü Türkiye'ye kendisi 2020 yılında dönmeyi planlıyor.
Ben Gürkan Genç, bisikletle dünya turundayım. Ankara'dan 1. Meclis önünden başladı dünya turum.
9 Eylül 2012'de yola çıktı. 1130 günde 37 bin kilometre yol yaptı ve bisikletiyle 32 ülke gezdi.
Ankara'dan İzmir'e, İstanbul'a, sonrasında Bulgaristan, Romanya, Moldova, Ukrayna, Rusya, Finlandiya. Finlandiya'da kutup çizgisini kışın geçtim. Şubat ayıydı. Sonra aşağı indim. İsveç, Norveç, Danimarka, Almanya, Avusturya, İsviçre, İtalya, Monaco, Fransa, Belçika, Hollanda, İskoçya, İngiltere, İspanya, Fas, Cezayir, Tunus, İsrail.
Gürkan Genç dünya turuna 12 yaşında karar vermişti. 15 yaşında bisiklet kullanmayı öğrendi ve hayalini gerçekleştirmek için 33 yaşına kadar bekledi. Bisikletle dünyayı gezen Gürkan Genç'i ne hava koşulları ne de başına gelen olaylar durdurabiliyor. 61 derecede çöl sıcağında, -57 derecede kutup soğuğunda pedal çevirdi. Başına gelmeyen kalmadı. Kaburgaları kırıldı, akrep soktu, çadırına ateş açıldı, soyulmaya çalışıldı. Gittiği ülkenin birinde cezaevine bile girdi. Hatta bugün Etiyopya'da çakalların saldırısına uğradığı haberi geldi ancak yılmadı.
Hava oldukça sıcak ve tırmanışlar başlıyor. Sıcak havada hiç çekilmiyor. Bandı ne derler? <laughs> Hani söylemesi bile komik geliyor. <laughs> Kutup çizgisinde oradayım.
Bisikletle çıktığı dünya turunda ülkeleri tek tek geçerken Suudi Arabistan'a da uğrayan Gürkan Genç bisikletle Umre'ye giden ilk kişi oldu.
Muskat'a 135 kilometre kaldı. Arap Yarımadası'nı tam bir senede bitirmiş olacağım. <laughs>
Bisikletinin arkasındaki Türk bayrağıyla her yeri dolaşıyor. Türkiye'ye ise 2020'de dönmeyi planlıyor.
Alpleri tırmanıyorum. Avusturya'dayım.
İzlerken hepimizi bizden aldı. Biz de motorla mı çıksak ne dersiniz? Değerli izleyenler, balıkçılar büyük umutlarla vira bismillah diyerek balık sezonu